Merhaba arkadaşlar, bu videoyu neden çekiyorum? Abi bilgisayarımla alakalı bir şey göstermek istiyorum. Bilgisayarda bir sıkıntı var. Ya masaya vurduğumuzda ya da kasaya böyle tık yaptığımda bilgisayar gidiyor. Yani siyah ekran yiyor, sinyal yok hatası veriyor. Ve ekran kartı kırmızı bir nokta çıkıyor. Şu kabloyu görüyorsunuz. Büyük ihtimalle onda bir sıkıntı var. Ve o yüzden böyle yapıyor. Değişmesi lazım galiba. Ama bunu size göstermek istedim. Yani gösterme gereği duydum. Şimdi bilgisayar açıldı. Yani ekran kartı hatta gittiğiyle alakalı bir kanıtım daha var. Şöyle aygıt yöneticisini açayım, göstereyim size. Evet, ekran kartının driverları gitmiş olarak gözüküyor abi. Güncelleştir olarak gözüküyor. Cihaz kopmuş olarak gözüküyor yani. Yani ben mesela etkinleştirdim bunu. O gene de gidecek yani. Yani bilmiyorum. <laughs> Uyarı işareti de geldi. Evet, AMD hata raporu aracı dedi. Ekran kartı büyükten arkadaşlar arızalı. Ha, bilmiyorum yani eğer bir yani yardım edecek birisi varsa lütfen yardım etsin. Çok mutlu edersiniz beni. Şimdi göstereceğim size sonra. Bazen yapıyor ya da masaya sarak. Ya da şöyle bak, kasa, bak dokunduğum an gitti. Hiçbir şey yapmadım. Bak kasaya sadece şöyle yaptım bak. Ekran gitti, sinyal yok dedi ve ekran bir daha asla gelmiyor. Asla gelmiyor ekran. Hiçbir şekilde gelmiyor. Böyle kalıyor ekran. Benim yüzümü de görebilirsiniz şurada. Çok sıcak hava bizim burada. Yani bir daha gelmiyor arkadaşlar. Yani ses var ama görüntü yok. Yani resetleyince geliyor görüntü. Böyle bir sorun. Yardım edecek birisi varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Çok mutlu edersiniz beni. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.